Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin ve selametun alel hadirin ila yevmiddin ve elhamdülillahi rabbil alemin Cenab-ı Hak ve feyyaz-ı mustak ve rabbil felak hazretleri bu Kur'an Kur'an-ı Kerim ve ders-i Kur'an'ı hasıl olan sevap hürmetine Amin ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, dertlerine acil devalar, yolcularına selametler, ahirete intikal edenlerine rahmeti bin nihayeler nasip bir Cümlemizin suri ve manevi müşkilerimizi hallü asan eyle. Dünyada iman ve Kur'an nuru altında lütfiyle bizi toplayan o Rahmanu Rahim olan Allah'ımız ahirette de Celal Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin divası altında cümlemizi eksiksiz haşr-ı neşreyle hesabımızı yesireyle bizi cennetiyle cemaliyle taltif edecek zümreye ilhak etti. Ahirete intikal etmiş. Aba, ecdat, ilmehat, evdat, ahfat, ne kadar geçmişlerimiz varsa onların cümlesinin ruhlarını şu dersi maneviden hasıl olan feyz hürmetine onları da şad eyle. İki can serveri <laughs> gözümüzün nuru, kalbimizin süruru, dünya ve ahiretin nefkari Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ruhu saadetlerini de şu meclisi melaike enişten haberdar dünyada ziyareti ahirette şefaati ve cümlemizi memnun ve mesul et. bütün sevdiklerimizle beraber cümlemizi şefaat uzmayı Muhammediye'ye sallallahu aleyhi ve sellem'e mazhar Amin. Seyyatımızı yübeddilullahu seyyatil hasenat sırrına mazhar eyliyetle tebdil edip bizi kirsiz bassız dünyanın her türlü şaibesinden temizlenmiş bir vaziyette huzuru izzetine kabul eyliyetle. Ahir akıbetimizi hayrı. Geçmişler Geçmişlerimizde rahmet eyle. Amin. Dünyada bulunduğumuz müddetle onun rızası dahilinde amal-ı salihaya cümlemizi muvaffak Bu dünyadan göçünceye kadar hasbel beşeriye bizden sudur edecek günahlarımızı atıp mağfiret edip mağfuri, makburi zümresine cümlemizi ilham edin. Amin. ı beşeriye kusur edersek Ya Rabbi biz kusur ettik. Bizden kusur, senden af bekleriz. Umar dergahına geldik. Bizi başka yerlere müracaat etme zaten senden başka kusur affedici, günahı bağışlayıcı kimse yoktur. Sen affedicisin, affı seversin, bizlere de affet ya Rabbi. Deyip, evet kusurumuzu itiraf edip, onun affını dileyecek vaziyette samimi olarak o dergaha yönelmiş, bu hizmete boyun vermiş, muti kullar arasında bizi daimi yani, diye sabit has ve kusurlarımızı kusur yapmamışçasına günah işlememesine mağfurin zümresine nafil değildi. <laughs> Mağfiretin manasını da söyleyelim ki tekrar olsun. Yani günahla kusurla geçmiş olan zamanlarımızı hasenat da geçmişcesine bizi öyle bir asrede ki sire sire bir şey iskanmıyor. Bu hayat nimetinin kadrini bilmekte asıl mana budur. bir daha gelip buraya tövbe ederim ondan sonra giderim diye bu fırsat verilmez. İşte böyle bir cemaat arasında bulunuyoruz. Davamız bu. Kur'an hizmetindeyiz. Cenab-ı Hakk'ın hizmet içinde ihtiyacı yok. Fakat inna nahnu lezzenne zikre ve inna lehu ve hafızun buyuran Rabbimiz, bizi ne olursa olsun zerre kadar da olsa imamlı Kur'an hizmetine tensip etmiş. Bu ilahi bir tefriktir, ilahi bir tensiptir. Şu meydan imtihanda ve iptilada bizi bu işle istihdam etmek suretiyle hakkımızda büyük kutup ve razı olacağı bir işle istihdam ediyoruz. Bundan dolayı inşallah şakirlerden oluruz. Yani ve perestiş edenlerden oluruz. İnamı İnamda nimete, nimetten nimete geçecek vaziyeti Cenab-ı Hak bize gösterir. Nimi hakikiye karşı vazifemizi bilir. İhsan-ı İlahi'nin devamıyla Ya Rabbi bizi muvaffak et. İhsan-ı İlahi'ne layık olmayacak vaziyetten bizi sen sakın. Sen şu güzel hizmeti, şu feyizli, bereketli işleri aramızda daima yaşat. Memleketimizi bir İslam memleketi haline ben de rızana muvafık istemem bir kez. Sahtekarlık, riyakarlık hiç olmayan bir yiyecek bir vaziyette. Ya Rabbi izleyin. Bu kalbi vel kulu güzel ebsar Hem kalbimizi hem gözlerimizi senin rızana muvafık isterek sen gel. Amin. Ve selamün alem müşterim. Ve selametün alel hazirine ilahe yedin. والحمد لله رب العالمين الفاتحه مع <applause> الصلوات <applause>